Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CS2 için ücretsiz olan SharkHack hilemizin en son sürümünü, bu sürümden neler olup bittiğini ve bu sürümün sorunlarından bahsedeceğim. Şimdi öncelikle aşağıda vereceğim linkten Cheat Loader'ı indir diyoruz. Buradaki exe'yi alıp şuraya atalım. Masa üstünde atıyoruz, yenileyelim. Şimdi buralarla artık bir işim kalmadı. Bunu silebilirim. Bir de arkadaşlar hile açarken Steam'in arkada açık olup olmadığını kontrol edin. Bakın benim Steam arkada açık. Şimdi SharkHack'i açacağım. Burada yeniliklerden bahsediyor. Burada işte dilinizi ayarlayabiliyorsunuz. Sonra karanlık veya aydınlık tema özelliği. İşte Telegram kanalı, web siteleri. Bu ne? Ha, burada Telegram kanalıymış. Destek kanalı muhtemelen burada. Inject diyoruz. Tekrardan inject diyelim. Bu olurken oyunumuzu da açalım bir yerden. Hani bu Steam'i kapatacak, oyun da kapanacak. Ondan sonra biz tekrardan gireceğiz. Eski sürüm daha iyi değil mi o zaman diyeceksiniz. Eski sürümde de hazırladığınız configler tekrardan çalışmıyor. Config'i açınca oyundan atıyor. Ve bir sorunu var. Bakın bu ayarlandı ya, şu anda arkada Steam'de bakıyor. Tamam. Şimdi biz gene oyunumuza gidiyoruz. Hızlı bir şekilde oyuna girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hilemiz açıldı oyunumuzda. Şimdi eski config zaten settings'e geldiğimiz zaman burada görünüyor. Load diyelim. Load diyelim şöyle. Bakın gördüğünüz gibi her şeyimiz geri geliyor. Şimdi oyun içinde de şöyle bir ölüm maçı girelim. Onu da göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Şimdi hilede bir değişiklik var mı? Öncelikle aimbot tarafında söyleyeyim. Galiba var ya, aimbot'u daha bir iyi çalışıyor. Triggerlanma olayı daha bir iyi olmuş diyebilirim. Ama bu videodan sonra da bir yarım saat, bir saat kadar test ettim hileyi. Bakın şurada gördüğünüz gibi önce canı az olana, daha doğrusu şuna doğru. Hangisi bizim için daha tehlikeliyse onu vuruyor. Şimdi yakında olan adam zaten arkası dönmüş, öbürü bize dönük olduğu için önce öbürünü vurdu. Burada da aynı şeyi yaptı mesela. Arkası dönüp uzaktaki adamı direkt bıraktı, dibimizdeki adamı sıktı. Her neyse arkadaşlar, hile linkini aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Yapamayanlar da Discord sunucumuza girip buradan bizden destek alabilir. Onu da aşağıda bırakacağım zaten. Eğer videomuz işinize yararsa videomuza like atıp kanalımıza abone olarak siz de bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.